Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Dynamike şov yapmayı deneyeceğiz. Bakalım işe yarayacak mı? Yani Dynamike'dan öldürdüğüm adamlar vardır bayağı. Ama şovu çok az yapmışımdır. O da şansadır. Bana bence şanstır. Şimdi bir deneyeceğiz. Zaten Dynamike önemli olan yük toplamak benim için. Benim için yani, benim işim değil de. Pek kendimizi şey yaptırmayalım. İlkten Rosa'nın koşu yoluna doğru arapası gibi şöyle yolluyoruz. Hadi be Rosa gitsin. Git be Rosa. Doldurdu adam canını. Ben de onu öldüremem. Daha gitti gitti. Gitti. İlk şovumuz başarısız. Başarısız bir şov. Ya bari altıncı olsaydık. Evet, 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 evet. Oynayalım bakalım. Hadi, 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 hadi. Çabucak hemen başlıyoruz. Bu videonun like'ı öbürkü videoları geçsin lütfen. Şunu şöyle alalım. Hadi bay bay. Nita kardeşimiz sulandı bana. Yok. Dedim adam artistlik mi yapıyor? Ha, ben ulti yapıyorum da kullanmıyorum ki ultiyi. Abi kimseye kullanmıyorum ultiyi ya. Önemli bir şey olunca kullanıyorum ben. Ne saçma. Değil mi? Önüne gelen adama ve kırmızı tuşa dokunur atarsınız. Ama Dynamike'da işte ıskalamak da var. Böyle yapabiliriz ama. Adam bombayı görmedi. Ben bile görmedim <laughs> bombayı ya. Neyse hadi bakalım. on iki rütbe yaptık. Acaba hadi on beş dakikada şey yapabilecek miyiz? Kaç rütbe bu? on beş rütbe. Kesinlikle dünya rekoru olmayacak. O yüzden hiç kimseden bunu bahsetmeyin. Yani söyleyebilirsiniz. Şöyle yaptı, böyle yaptı falan da. Yani dünya rekoru kırdı falan filan demeyiniz. Zaten demeyeceğinizi de biliyorumdur. Biliyorum. Demezsiniz yani. Niye diyesiniz ki? on birden on beş yani. Ne basit. iki dakika şurada on kupa alsam bitti yani.
Hı hı, İki atıcının kapışması. Ben Dynamike'a daha güvenirim. Barley ile az oynadım. Bir rütbe arttırıp şey almak için oynamışımdır ya Barley ile. Yıldız puanı. Adam çaktı bana ya. Of. Abi değil mi? Evet. Sıfır kupa aldık gene. Şimdi çok kişi öldürüyorum. Dedim bir şov yapayım. Rezillik ya. Siz hiç böyle rezil oldunuz mu? Yazınız yorumlara. Rezillik. Şöyle. Hadi be. Hadi be. Lan gelme. Ay, yey. Lan. Vurma ya. Yes, evet aldım ben. Ama Poco onu alır ya. Poco, imkanı yok. Abi Poco'yla da çok oynamıyorum. Hatta hiç oynamıyorum. Hevesleniyorum bazen. Kötü karakterlerle oynamaya. Bir de atıcılarla. Adam pusmuş aynı yerde böyle duruyor. Orada belki telefonu baklanmış olabilir. Pink. Evet evet evet. Ev. Oo. Oo. Üf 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 üf. Ne yaptım öyle ya? Çok iyiydi. Kendimi tebrik ediyorum. Evet hadi bakalım devam. Bugün çok enerjiyim. Sabahtan akşama kadar. Dışarı çıkamasam da çarşambadaki gibi enerjik değilim. dokuz yaşında olduğumu bilmeyenler varsa da öğrenebilir. Ondan çarşamba diyorum. Evet o Piper beni alır. Piper beni alır. Bekle. Colt mu beni alır? Piper mı beni alır? İkisi de vallahi güzel duruyor. İkisini de severim. Piper, Piper, Piper. Bak imkanı yok abi, Piper aldı. O atamadı. Yay. Yanlışlıkla çite takıldım. Atamadı adam. Ah aldım. Uuu. Yes. Abi iki üç kişi öldürüyoruz. Uuu yes. Aklımda da şimdi bir şarkı var.
Söyleyemiyorum, rezil olacağım. Söylemeyeyim daha iyi. Şöyle uuu Mallorca gibi bir şarkı işte. Biliyorsunuzdur, ünlü bir şarkı. Abi nasıl öldüm? Oha. Kendini öldürme challenge. Bu ne? Nasıl öldüm ben? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Poco'yla da mı açalım? Atalım. Abi ben atıcıları <laughs> sevmeye başladım. Şu, şimdi Yusuf da küçücük bir çocuk da. Onun adı lan Dynamike yirmi rütbe. Ben de bir heveslendim. <laughs> Çocuk on şey, on kupa, işte on bin kupa. dokuz yani on bine yaklaşmış. Ben de dört bin kupayım ya. Benden küçük çocuklar beni geçiyor. Ama bende de iyi karakterler var. Bütün türlerden bir tane var. Herkese artistlik yapıyorum. <laughs> Efsanevi de var ama öyle çıldırılacak bir efsanevi değil. Crow zannetmeyin. Ondan biraz ondan da iyi. Spike. En azından yani iyi ondan. Crow'u hiç sevmem. Güvenmiyorum hiç Crow'a. Lan o o o. Adam beni biçiyordu ya. Son anda ulti yapıştırdım ha. O son ulti çok işe yaradı. O bibi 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 gezdi bana. Bibi bende, bibi bende. Bibi gezdi bana ne ya? Ah şansa bak. Böyle bir şans yok. Çok şanslıyım. Ballıyım, ballıyım. Evet, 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 evet. Devam. Yes. Evet. Atalım. Şimdi bir Rico'ya dalalım. <laughs> Ya da dalmayayım bu. Keser gibi hissediyorum beni. Jesse kesemez beni, yok. Jesse bin atıyor, ben iki bin atıyorum. Ama tamam. Jesse gitti. Bye.
Poco bula ne yapacaksın sen ya Allah aşkına. Kaçıyor bul. Oh, inanamıyorum. Bul Poco'dan kaçıyor. Böyle bir şey yok. Bul nasıl bir noob'dur. Diyeceğim de adam şimdi Poco ile beni yiyip getirecek, yiyip sömürtüp bitirecek. Hah, geliyor. Ha, sömürtmeye geliyor beni ya. E, çık. Bul musun nesin? Bul. Evet bul. Evet bul. Bulsun. Ama ben de Dynamike'ım yani. Sonuçta bir karakterim. Böyle Spike'ım falan olmayabilir. Ben de bir karakterim. Bekle. Dedim bul nasıl alıyor onu? Adam hack mi yapıyor? Abi ultiyi güzel kullandık. Da, ta zehre kadar attık da. Evet, on üç rütbe yaptık. Yay. Um, evet. Bundan da çıkacağını düşünmüyorum zaten. Burada hiçbir şeyden çıkmadı. Bir şuradaki büyük kutudan mı ne aksesuar çıktı. Başka bir şey yok. Devam ediyoruz. Daha maç bitmemişti. Bugün fark ettiğiniz gibi her zamanki videolardan daha enerjik. Bunu seksen kere söylemenin bir faydası yok. Hadi devam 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 devam. Evet, Dynamike'ların dediği en büyük korku Mortis geliyor. Mortis, Mortis alabilecek miyim? Mortis'i benim gibi Dynamike'la alabilen tek kişiyimdir. Yok, aslında tek kişi değilim. Tabii ki de. Pro da değilim. Şans. Ben şansıma güvenirim dostum. Mesela kalecilik de şans. Şansa çıkarırım. Hiç öyle bir şey yapmam. Kendiliğinden atlar. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Aa, eş, o ek. Bu tiburit sekiz ne? Abi hiç arkadaşım da yok ki.
Bekle, kaç yapınca veriyordu? Benim şey mega kutu bin sekiz yüz mü? Yokmuş. Şuradan girelim. Evet. Oyun bak. Bug'a girdi. O şekilde değil yani. Siz de görüyorsunuz yazı. Bak, o bütün YouTuber'larda olmuştur resmen. Hmm. Aa, oradan Pam çıkacak. Yok, çıkmadı. Yey. Pusmamış Pam. Ben Pam olsam pusardım. Ya bir destansım var. Ne konuşuyorum ya. Bu da Bibi. En sevdiğim destansı. Ve en sevdiğim karakter. Gel hadi. Ya senin canın dolmasın. Gelsene korkak. Dynamike'dan kaçıyorsun korkak. El Primo ne biçim pusmuş. O nasıl bir pusmadır. El Primocuk. El Primo. Al bakalım. El Primo. Dynamike'ın bir korkusu daha. Bunu da alabilecek mi? Bunu aldım zaten kaç kere. Bu artık <laughs> benim korkum değil. Ama en son Bull'dan karşılaştığımda yenilmiştim. Onu kabul ediyorum. O güzel bir yenilmeydi. Aa, adam benim bomba taktiğimi uyguladı. Tik'teki bomba taktiğimi. Ama Tik'te daha güzel oluyor. Carl yenme challenge mı oynuyoruz ya? Her girdiğim maçta bir Carl oluyor ve onu yeniyorum. Artık bu iki bin yirmi yılında Carl çok oynanılıyor niyeyse. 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 Niyeyse bir özellik mi geldi? Hiçbir fikrim yoktur. Ben nereye atıyorum ultiyi? Benim de kafa ne arar? Ben de kafa ne arar ya? Ben de kafa ne arıyor? Oo, adam aldı beni. Of, son dokunuş. Yasin Pro gerçekten pro çıktı ama son şansa bir dokunuş. Evet arkadaşlar, on beş dakikamız dolmuştur. Ve telefon numaramızı almamamız için videoyu kapatmak zorundayız. Bir daha görüşünceye kadar herkese iyi günler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.